Bugün arkadaşım tanıtsın.
Merhaba, ben Ensar. Şimdi kaleci eğitimimizi yapacağız. Abone olup bildirimleri like atmayı unutmayın.
Bu sefer yan yana yapacağız. Benim tek yaptığım da var, onun tek yaptığı da var.
Evet. Puanlayın.
Evet.
Kim daha güzel, kim daha? Ben yeneceğim için şimdi ona puan vereceksiniz.
Reflekslerimizi ikimize de.
Çünkü ben ondan daha kötüyüm.
Hadi 3, 2, 1. Hangisiyle başlayayım?
Voleybol.
Tamam. İstersen bununla başlayalım.
Yok, voleybol.
Tamam.
Hadi.
Güzel. Topu biraz daha kavrayabilirsen. Gol.
Topu göremediğim için.
Gördün gördün de tutamadın.
Evet.
Tuttu. Şimdi mini top.
Mini topla zorlanacağımı biliyorum.
Çünkü ben onu bile zar zor kurtarıyorum.
Ama kurtarıyoruz yine. Çok kolay bunlar.
Güzel. Tuttu. Helal.
Ben böyle şimdi arkadaşım.
Şimdi tamam. Bekle bekle. Oo, ben ışınlandım.
Hadi diyorum. Çok iyi refleksleri. Her topla 3 tane hocam. Gördüğünüz daha kötü güzel kurtarıyor.
Bekle şunu biraz dik tutalım. Göremiyorlar arkadaşlar beni.
Hadi atıyorum. Şimdi mini top. Benim kolay tuttuğum top. Çok güzel. Benim puanlayacaksınız. Sonunda onun da.
Son anda.
Son atışımız. Çok güzel.
Ve mükemmel bir kurtarışla hepsini 3 defa kurtarıyorum.
Ben de 3 defa. Onu puanlayacaksınız, beni de.
Arkadaşlar şimdi baştan yapıyoruz. Bekleyin Sar.
Hop, ben nişanladım. Şimdi hadi başlıyoruz. Tuttum.
Çok güzel kurtarış.
Son anda tuttum. Son anda Muslera. Galatasaraylı olduğumuz için Galatasaray.
Güzel.
Çünkü çok kolaydı.
Çok güzel.
Şimdi öbür top. Biraz zorlandığım top ama kurtarıyorum.
Of güzel güzel.
Kurtarıyorum hepsini.
Elinden sıyırdı o top.
Ama sayılıyor.
Sıyırmasa.
Tuttum.
Ama orası direkt olduğu için direkt yani.
Hı.
Tuttu.
Sert attığı için kavrayamıyor.
Güzel.
Şimdi 12'ne başlıyoruz.
Uuu, işinlendim ben.
Hangi topla başlayalım istersen?
Arkadaşlara soralım.
Hangi topla?
Sarı topla.
Tamam.
Ben mini topla başlamak istiyorum.
Çok güzel bir kurtarış. Şimdi arkadaşlar kurtaramadığım yer. Yemedi.
Diğer.
Yemedi.
Diğer.
Hadi at bakalım.
Direkt.
Çok güzel. Şimdi bu topa geçiyoruz. En büyük topumuza. Başlıyorum. Çok güzel. Şimdi onu atıyoruz.
İnanmayanlara gelsin.
Ah.
İnanmayanlara gelsin. Şimdi havadan at.
Bu da
Her yere yetişiyorum ya.
evet, ben de şimdi puanlayın, kim kazandığını göstereyim.
Oo.
Ben bu Messi, ben Ronaldo.
Ulan ben niye? <laughs>
Uyan.
Eğer like atmayı unutmayın.
Ya. Abone Abone.
Bildirimleri açmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.
Bizi sevenler abone olsun.
Sevmeyenlerin de canı sağ olsun.
Hadi bakalım, görüşürüz.
Canın sağ olsun. Yapıkresay.